Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak videolar vardır. Onları da seyredin. Şimdi arkadaşlar, size bir tohumdan bahsedeceğim. Pavlonya, dünyanın en hızlı büyüyen ağacı. Çin kavağı diye de geçiyor halk arasında. Şimdi bu pavlonya ağacının tohumları tam böyle Kasım 10 Kasım'dan sonra Aralık'ın 15'ine kadar toplanıyor. Şu anda pavlonya ağaçlarının tohumlarından almış olduğum tohumları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle salkım salkım oluyor bunlar. Ben tabi bazılarını koparttığım için tam salkımını gösteremeyeceğim ama dediğim gibi şu şekilde böyle salkım halinde oluyor. Şimdi bunları bu şekilde olgunlaştı artık bunlar. Toplayacaksınız. Biraz daha evinizde bir açık alanda kurutacaksınız. Bak şunları 3-4 gün önce altına düşmüş almıştım. Bugün rüzgar esti, dal kırılmış üstünden. Bu şekilde tohumlarını almak daha iyi oldu. Öbür türlü doğal haliyle de düşüyor altına. Çünkü çok hızlı, çok yüksek büyüyen bir ağaç olduğu için bunun tohumunu ermeniz mümkün değil yani. Ta tepelerde oluyor, güneş gören yerlerde. Ki onlar daha güzel oluyor. Şimdi bunlar daha böyle bu salkımından ayrılacak. Kozalağı bunların kuruyacak, kahverengi olacak. Ondan sonra bu kozalağın bu şekilde ekilmiyor bunlar. Bunun daha önce pavlonya ağacını ekme videosu var, onu izlersiniz. Yine çekeceğim. Şimdi bunlar kozalağın içinde incecik, belki bir kozalakta şöyle bir tanesinde belki 50, belki 100 tane tohum var. İncecik kıl gibi gibi. Allah'ın hikmeti, daha bu kozalağın içinde bir kozalak daha var. Bu muhafaza. Yani öyle şey değil yani. Bu muhafazası, bunun içinde bir kozalak daha var. Onun içinde o açılınca ince ince kılcal böyle saman çöpü gibi tohumlar var. Şimdi şu tohumları kıymetli bir tohum. Bakın burada belki 1000 liralık tohum var. Belki 2000 liralık. Neden diyeceksiniz? Ben daha önce İstanbul'dan internetten 50 tane diye küçücük bir poşette zannedersem 100-110 liraya mı ne almıştım. İnternetten gelmişti. Yani 50 tane dediğim belki yani şu kozalağın içinde dediğim gibi belki 150 tane çıkıyor. Yani çok küçük küçük incecik saman çöpü gibi. Ama Allah'ın hikmeti. Dünyanın en hızlı büyüyen ağacı, dünyanın en iri ağacının tohumu bir saman çöpü kadar.
Ama bu şekilde yaratmış Yaradan. Şimdi bunu tanıtmak istedim. Tam zamanı. Siz de eğer çevrenizde pavlonya ağacı varsa Kasım 10'dan sonra, 10 Kasım'dan sonra Aralığın 20'sine kadar bu tohumlardan alıp bir yerde kurutup sonra zaten kendiliğinden açılıyor bu. Onları içinden öbür kozalak, bunun içinde bir kozalak daha var. Onun içinden tohumları çıkartıp kurak bir kartonda saklayıp baharın çimlendirebilirsiniz. Ekersiniz. Şansınıza çok hassas, yani üremesi çok zor. Bunu perlitle veya değişik topraklarla çimlendirip sonra saksılara, poşetlere alınıyor. Onların da videolarını çekeceğim arkadaşlar. Bunu size söylemek istedim. Pavlonya ağacının tohumu bu. Alacaksınız. Dediğim gibi çevrenizde varsa, çevrenizde pavlonya ağacı varsa Kasım 10'dan sonra Aralığın 15'ine, Aralık sonuna kadar tohumunu alabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.